Ham petrol 500'den fazla maddenin bir araya gelmesiyle oluşmuş bir karışımdır. Buna göre ham petrolün ayrıştırılmasında kullanılacak yöntem ve yararlanılan özellik aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Gençler, ham petrol kaynama noktası farkından yararlanılarak yapılan ayrımsal damıtma yöntemleriyle bileşenlerine ayrıştırılır. Dolayısıyla doğru olan cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda verilen araç gereçlerden hangileri süzme yöntemini kullanarak karışımları bileşenlerini ayırmada kullanılabilir? N95 maske havayı süzer, hava filtresi yine havayı süzer, sinek havayı süzerek sineklerin gelmesini engeller. Yani hepsinde bir süzme işlemi gerçekleşir. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir. Aşağıda verilen karışımlardan hangisi yalnızca mıknatıs kullanılarak bileşenlerine ayrıştırılabilir? Şimdi mıknatıs, demir, nikel, kobalt metallerinin heterojen karışımlarından ayrıştırılmasında kullanılabilir. Şimdi A seçeneğinde ne diyor? Nikel ve kromdan oluşan madeni para. Gençler zaten madeni para bir alaşımdır. Alaşımlar mıknatısla ayrıştırılamaz. Kobalt tozu ve kömür tozu karışımı. Şimdi kobalt ne yapar? Mıknatıs tarafından çekilir. Kömür ne yapılmaz? Çekilmez. Bu şekilde ne yapmış oluruz? Kobaltı kömür tozundan ayrıştırmış oluruz. Kullanabiliriz. Kömür tozu, gümüş tozu ikisi de mıknatıs tarafından çekilmediği için ne yapamayacağız? Ayrıştıramayacağız. Demir tozu ve nikel tozu karışımı. Demir de nikel de mıknatıs tarafından çekilecektir. Dolayısıyla ayrıştıramayacağız. Tuz ve şeker karışımı ikisi de mıknatıs tarafından çekilmediği için yine ayrıştıramayacağız. Dolayısıyla doğru olan seçeneğimiz Bursa'dır. X, Y ve Z sıvıları ayırma hunisinde yeterince bekletildiğinde aşağıdaki şekilde verilen görünüm elde edilir. Buna göre diyor ki ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? X sıvısı karbon tetraklorür, Y sıvısı benzen olabilir denmiş. Şimdi bunlar birbirine benziyorlar. İkisi de apolar. Eğer X karbon tetraklorür, Y benzen olsaydı X ve Y birbiri içerisinde çözünürdü. Ama baktığımız zaman X kimde çözünmüş? Z'de çözünmüş, Y'de çözünmemiş. Dolayısıyla bu iki bileşiğin olma ihtimali söz konusu değildir. Karışımı tamamen bileşenlerden ayırmak için ayrıca ayrımsal damıtma işlemi uygulanmalıdır. Şimdi önce karışımdan Y'yi alırız alttan. Daha sonra kalan XY sıvısını da ne yaparız? Ayrımsal damıtma yaparız. Bu şekilde karışımı ayrıştırmış oluruz. Olur. Doğrudur. Yoğunluğu en büyük olan sıvı Y'dir. Gençler biz şekle bakarak şunu söyleyebiliyoruz. Y sıvısının öz kütlesi X ve Z'den oluşan çözeltinin öz kütlesinden daha büyüktür.
X ya da Z maddelerinin ayrı ayrı düşündüğümüz zaman öz kütlesi Y'den büyük olabilir. Onun için cevabımız ne olacaktır? Yalnız 2 olacaktır. Vücudumuzda böbreklerimiz kandaki üre ve kreatinin gibi zehirli atıkları idrar yoluyla dışarı atılmasından sorumludur. Yukarıda böbreğin uyguladığı ayırma tekniğinin basitleştirilmiş bir görseli verilmiştir. Buna göre böbreklerin kanı temizleme işlemi aşağıdaki ayırma tekniklerinden hangisiyle gerçekleştirilir? Gençler, şimdi böbrek yetmezliği olan kişilerde genel olarak yapılan işlem diyalizdir. Dolayısıyla burada bahsedilen işlem de tanecik boyutu esasına dayanan bir yöntem olan diyalizdir. Diyaliz kandaki zehirli atıkları, toksitleri süzme yoluyla ayrıştırır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır. Parfüm için esans üretimi yapılırken toplanan çiçek yaprakları önce sıvı haldeki organik bir çözücüyle alınır. Daha sonra yapraklardaki aromatik bileşikler organik çözücüye geçer. Buna göre organik çözücü ile esansı birbirinden ayırmak için kullanılan yöntem aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi yapılan işlem özütlemedir. Özütleme temel olarak nedir? Karışımdaki herhangi bir maddenin bir çözücüyle o karışımdan ayrıştırılması işlemidir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Yukarıda verilen olaylardan hangisi özütleme yöntemiyle gerçekleşmiştir? Gençler, özütleme nedir? Özütleme karışımdaki bir maddenin bir çözücüde çözülerek karışımdan ayrıştırılması işlemidir. Çaya sıcak su eklendiğinde yapısındaki tein bileşiğinin sıcak suya geçmesi, suyla burada çözme işlemini yapıyoruz. Dolayısıyla söyleyebiliriz. İkincisine baktığımız zaman metal cevherlerinden metallerin eldesi. Burada yüzdürme metodunu kullanıyoruz. Elbisedeki yağ lekelerini temizleyici ile çıkarılması. Burada da yine çözme ile ne yapıyoruz? Ayrıştırıyoruz. Dolayısıyla doğru olan cevabımız Denizli olacaktır. Nohut hasadı yapıldıktan sonra nohut ve yaprakları kurumaya bırakılır. Kurumuş yapraklarla nohutlar ayrıştırılırken nohutların ıslanmamış olması gerekir. Buna göre nohutların yapraklarından ayrıştırılması için yöntemlerden hangileri kullanılır? Gençler, kurutulduktan sonra yapılan şey elemedir. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2 olacaktır. Yani Bursa seçeneği.
Saf X, Y ve Z maddeleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre oda koşullarında hazırlanan karışımlarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? X, Y ile çözelti oluşturabilmektedir. Z ile çözelti oluşturamamaktadır. Demek ki X ile Y birbiri içerisinde çözünüyor, Z ile çözünmüyor. Diyor ki oda koşullarında X ve Z sıvı, Y ise katıdır. Kaynama noktaları ve oda koşullarındaki yoğunlukları farklıdır. Şimdi buna baktığımız zaman X ve Y karışımı flotasyon yöntemiyle bileşenlerini ayrıştırılır. X ile Y birbiri içerisinde çözünüyor. Yani çözelti oluşturuluyor. Flotasyon yöntemiyle biz heterojen karışımları ayrıştırmak için kullanıyoruz. Dolayısıyla birinci seçeneğimiz yanlış olacaktır. İkiye baktığımız zaman X, Z karışımı ayrımsal damıtma yöntemiyle bileşenlerini ayrıştırılıyor. X ile Z'nin birbirine benzemediğini biliyoruz. Dolayısıyla birbiri içerisinde çözülmeyecek. Birbiri içerisinde çözülmediği için de ayrımsal damıtma kullanmaya gerek yoktur. Yanlış. Y, Z karışımı süzme yöntemleriyle bileşenlerini ayrıştırılabilir. Şimdi baktığımız zaman Y'nin katı olduğunu görüyoruz. Ve Z ile Y'nin yapı olarak birbirine benzemediğini. Çünkü X ile Y birbiri içerisinde çözünüyor. X, Z de çözünmüyor. O zaman Y ve Z karışımının da bundan dolayı heterojen olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla heterojen olduğu için katı sıvı süzme yöntemiyle bileşenlerini ayrıştırabiliriz. Dolayısıyla cevabımız Adana seçeneği olacaktır. X, Y, Z ve T metallerine ait bazı özellikler tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? X ve Y metallerinden oluşan toz halindeki karışım suya atılırsa yoğunluk farkı ile bileşenlerini ayrıştırılabilir. Şimdi gençler baktığımız zaman X ve Y'nin ikisi de ne yapar? İkisi de suyla tepkimeye girer. Bundan dolayı bu yöntemle ne yapamayız? X ve Y'den oluşan karışımı ayrıştıramayız. Z ve T metallerinden oluşan alaşım. Gençler alaşım asla ne yapmaz? Mıknatısla ayrıştırılamaz. Dolayısıyla yanlış olacaktır. Y ve Z metallerinden oluşan toz halindeki karışım suya atılırsa Z metali tanecik boyutu farkı ile karışımdan uzaklaştırılabilir. Gençler burada şuna dikkat etmemiz lazım. Z ne yapıyor? Suyla tepkime vermiyor ama Y suyla tepkime veriyor. Dolayısıyla bu karışımı, toz halindeki karışımı suya attığımız zaman biri tepkime verecek, diğeri ise tepkime vermeyecektir. Dolayısıyla tepkime vermeyen metalimizi ne yaparız? Süzme ile karışımdan ayrıştırabiliriz. Dolayısıyla doğru olan seçenek Ceyhan olacaktır. Diğerlerine de bakalım. X ve T metallerinden oluşan toz halindeki karışım suya atılırsa karışımdan X metali süzme yöntemiyle ayrıştırılır. Şimdi baktığımız zaman X metali suyla ne yapar? Tepkimeye girer.
Tepkimeye girdiğinden dolayı X metali süzülerek ayrıştırılamaz çünkü süzüntüde kalacaktır. Yanlış olacak. Y ve T metallerinden oluşan karışım 1000 santigrat dereceye kadar ısıtılırsa karışımdan ilk önce Y sonra T metali atılır. Şimdi ayrılır. Şimdi baktığımız zaman kaynama noktası küçük olan kim? Kaynama noktası küçük olan T. Dolayısıyla karışımdan önce ayrılması gereken T metali olacaktır. Dolayısıyla verilen seçenek yanlış olacaktır. Doğru cevap Ceyhan.